Merhaba efendim, bir Medeniyetimiz programında daha sizlerle beraber olmak nasip oldu. Medeniyetimizin o ince uzun yollarında tabii ki çok büyük emek sarf edenler var. Yedi Güzel Adam dizisiyle aslında Türkiye'nin içerisinde dağarcığında önemli isimleri genç nesiller çok rahat tanıdılar. İşte onlardan en önemlilerden birisi Adil Erdem Bayazıt'ı ki 5 Temmuz 2008'de kaybetmiştik. Tam tamına 13 yıl öncesinde Adil Erdem Bayazıt'ı bir anlatalım, anlattıralım dedik ve sevgili oğlu Ökkeş Yusuf Bayazıt'la beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar kıymetli büyüğüm. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Ökkeş ismi Maraş'ın özünü temsil eder değil mi? Adeta her Maraşlı bir Ökkeş'tir.
Evet, çok çok doğru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde yaşamış Okkaşi Hazretlerinden gelen bir isim. O bölgede mezarı bulunan önemli bir sahabenin adı. Birçok Kahramanmaraş hemşerimizde olduğu gibi bende de taşıyoruz o ismi.
Evet. Kendinizi bildiğiniz bileli Ökkeş Yusuf Bey, Erdem Bayazıt'ı ne zaman tanıdınız? Şair kültür adamı kimliğiyle baba karakterinden daha ötede onun aslında çok geniş bir çevresi olduğunu ne zaman anlamaya başladınız?
Yani açıkçası ben 16 yaşındaydım babam vefat ettiğinde. 16 yaşındaydım. 16 yaşında bir genç hani babasını tam anlamıyla tabii aynı evde büyüdüğü için bazı ne kadar değerli bir insan olduğunun bazen farkına varamayabiliyor. Yani herkesin çünkü babası kendi için tabii ki çok değerlidir. Benim babam da öyle. Açıkçası babamın cenaze töreninde biraz şey olmuştum yani bayağı böyle özellikle bazı devlet büyüklerimizle olan muhabbetini o zaman öğrenmiştim. Çünkü babam böyle hiçbir zaman kendinden bahsetmeyi seven bir insan değildi. İşte şunu tanıyorum, bunu tanıyorum falan diyen bir insan değildi. Ama üniversite dönemi açıkçası, üniversite yıllarında biraz daha iyi idrak etmeye başladım. Arkadaşların, insanların ona olan hürmetini, saygısını, muhabbetini görünce biraz da hala da devam ediyor. Yani bu bir süreç hala devam ediyor. Daha da anlıyoruz yani ne kadar bize önemli bir miras bıraktığını.
Erdem Bayazıt'la ilgili gecelere katıldığınızda, onunla ilgili toplantılara katıldığınızda neler hissediyorsunuz ve Erdem Bayazıt okuyup sizi bulanlarla nasıl irtibatlarınız oluyor?
Gerçekten o tarz anma programlarına birçok kez katıldım. Hatta herkese nasip olmaz. Rahmetli babama nasip oldu. Kendisi hayattayken 50. sanat yılını kutladı. O dönemde birçok program yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediyor. Her yıl katılıyoruz. Biz davet edildikçe katılmaya özen gösteriyoruz. O programlarda konuşma yapmak, o programlarda bulunmak, o anma programlarında baba dostlarıyla birlikte olmak tabii çok güzel, çok duygulandıran bizi, çok mutluluk veren bir duygu. Onun dışında ikinci sorunuz bu babamın hayranı olan bazı genç şair olan, bazı genç edebiyat sever arkadaşlarımız bize sosyal medya aracılığıyla ulaşıyorlar, bazen mesaj atıyorlar. Elimden geldiğince hiçbirini geri çevirmemeye özen gösteriyorum. Elimden geldiğince abilik yapmaya çalışıyorum kendilerine. O şekilde çok mutlu oluyoruz. Onlarla da birlikte olmak, onların böyle babamıza karşı hissettikleri muhabbeti görmek bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor.
Evet. Yoldan gelen isimler size belden gelen isme şair, yazar Erdem Bayazıt'ı nasıl anlatıyorlar? Siz dağarcığınızda neler biriktirdiniz? Bizimle paylaşır mısınız?
Tabii, tam anlayamadım da abi şeyi söyle.
Yoldan gelen, edebiyatın içinde olan isimler, belden gelen, aileden olan Ökkeş Yusuf Beyazıt'a neler anlattılar?
Evet. Hı, hı.
Şair, yazar Erdem Bayazıt'ı bize tanıtabilir misiniz?
Tabii.
Onların dilinden, onların ağzından.
Ya, tabii. Tabii. Babamla dediğim gibi biraz önce biz 16 dolu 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 16 yıl geçirdik. Ben 16 yaşındayken kaybettim. Fakat mesela Rasim amca, Rasim Özdenören belki bir 60-55 sene falan beraber geçirdi. 55-56 sene beraber geçirdi. Hani Rasim,
Bu arada Rasim Hoca'ya da özellikle şifalar dileyelim. Hem koronavirüs geçirdi hem onun etkilerini yaşıyor.
evet,
Hocaya Allah'tan şifalar dileyelim.
evet. Amin. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Hayırlı uzun ömürler versin Rasim amcamıza da. Dediğim gibi onların o ortamlarda hani baba dostlarından babamı dinlemek, onların hatıralarını yad etmek, onlarla birlikte aynı sohbetlerde olmak çok mutluluk verici.
Dirilmek yeniden.
Onlar babamla ilgili genelde hep şu anlatılır.
Yerin uyanması gibi, kımıldaması gibi toprağın, bulutları yarması gibi gün ışığının,
Mesela babamın bir nesli ağabey, bir neslin ağabeyi de diyorlar mesela.
yağmurun ansızın boşalması,
Hani o dönemdeki gençlere nasıl abilik yaptı, o yoklukta hani çok durumları iyi değil tabii o zaman.
binlerce kuşun bir anda parlaması, havalanması.
O samimi o sofralarda yenilen yemekler, O anılar, genelde bunları tabii Rasim amca, ben en çok ondan dinlemeyi severim, Rasim Özeren amca. Onun anlatması çok farklı oluyor. Ondan dinlemek çok farklı oluyor. Aileye gelince de tabii babamın kardeşleriyle olan muhabbet, işte halalarım ve özellikle babamdan 2 sene sonra kaybettiğimiz Ahmet Bayazıt. Ona ben gizli kahraman diyorum, Ahmet amcam. Babamın kardeşi.
Afganistan gezisinde de beraber.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ahmet amcam yapımcı, rahmetli yapımcıydı, televizyon yapımcısıydı. Çok önemli bir isimdi o da. Zaten hep babamın arkadaşları olan çevresinde, arkadaş sohbetlerinde, arkadaş şeylerinde Ahmet amcam da vardı. Onlar yani hatta şöyle bir ilk defa buradan paylaşmış olayım. Babamın amcama yazmış olduğu bir mektup var. Aralarında babamla amcamın 7 yaş var. Babam 19 yaşında, amcam 12 yaşında. Babam amcama başka bir ilden mektup yazıyor. Mektubunda yani hiç 19 yaş, 12 yaşındaki insanın konuşulacağı kelimeler konuşmuyor. Nasıl dertlenmiş iki Anadolu gencinin konuşması böyle. Diyorlar ki birbirlerine işte babam diyor ki kardeşim çok çalışmanı işte insanlarımız için şunları şunları yapmanı hani o kadar bu aralarındaki ilişki çok farklıydı. Yani ben hep dua ediyorum kendi kardeşim Ahmet Fırat'la böyle onların %10'u kadar %1'i kadar bile olsak ne mutlu bize diyorum. İnşallah biz de onlara layık evlatlar, yeğenler olabiliriz diyorum.
Evet. Sizden yine birkaç anekdot alabilir miyiz bu babanızla ilgili size aktarılanlar edebiyat hayatından, sofralardan?
Tabii ki yani açıkçası birçok şey var. Yani dediğim gibi Rasim amca bu çok fazla anılar var. Hani mesela peygamber yemeği diye bir yemek icat etmişler ama yemek o zaman hani bunu biraz espriyle anlatır Rasim amca. Yani evde hiçbir şey yok. Evdeki o bayat ekmekleri işte fırına verip içine biraz yoğurt, kekik falan karabiber öyle şeyler koyup onu yediklerine bunu da işte yemeğe gelen misafirlere böyle sunum yaptıklarından filan bahseder. Hani böyle komik diyebileceğimiz anları da var o dönem yaşadıkları. Şu an tabii aklıma böyle çok gelmiyor ama birçok baba dostu mesela Yüksel Yalçınkaya amca var babamın arkadaşı. İşte birçok arkadaşları var. Nazif Gürdoğan amca olsun birçok adı şu an aklıma gelmeyen. Onlarla biz beraber olduğumuz zaman hep böyle anılar anlatılıyor. Benim bir o evladı olarak anı anlatmam gerekirse ben hiç babamla basketbol oynama fırsatı yakalayamamıştım küçüklüğümden beri. Çünkü yaş farkı vardı aramızda. Fakat ne zaman sokakta basketbol oynasam cama baktığımda Babamın beni izlediğini görürdüm ve her takımda oynuyordum o dönem. Antrenmandan geldiğinde oğlum kaç sayı attın filan deyip ya da oyunumla ilgili bana yorumlar yapardı. Yani çok ilgili bir babaydı. Hani onu söyleyebilirim. Ben de kendimle ilgili böyle bana anlatmış olayım.
İsterseniz kendi sesinden bir şiir dinleyip öyle devam edelim.
Olur, çok memnun olurum. Sağ olun.
Yusuf Bey, bu arada tabii ki babanızla ilgili bir anı kitabı bizim araştırdığımız kadarıyla yok. Siz aile olarak düşünüyor musunuz Erdem Bayazıt'a saygı veya anı kitabı?
Yani gerçekten çok da çok evet, evet, pardon.
Şiir geliyor. Şiir geliyor.
Şiirin aziz dostları, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Şiirlerimin 22 şiirimi takdim edeceğim. İlki, sana, bana, vatanıma, ülkemin insanlarına dair. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü, bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan. 40 ikindi saymalıyım, 40 gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından baştan ayağa ıslanmalıyım, gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçimde kanayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde alıverirler kara haberini ansızın, okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarını.
Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverince içlerine, karanlık odalarını dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint okyanusu gibi derin, isyanın kapkara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki, karanlığını bir millet hastanesinde 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği, Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğuyla içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kaymasıyla görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Yazlar bilirim memleketime özgü. Yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği metrelerle birbirlerini kurşunladıkları, birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan üstüne cehennem güneşlerde göğermiş mor sinekler konup kalkan, diğeri kan ter içinde yayla yollarında mavzerinin demirini alnına dayamış, yüreği susuzluktan bunalan, içinden mahpushane çeşmeleri akan, ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp, apansız silahına davranan nice delikanlıların figüranlık yaptığı yazlar bilirim memleketime özgü. Güzler bilirim ülkeme dair. Karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha, kalbim gibi kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, titreyen kenar mahalle çocukları, bir sıcak somun için, yalın kat bir don için dökülürler bulvarlara yapraklar gibi.
Evet, şiiri beraber dinledik.
Evet,
Yusuf Bey, anı sorusunu sormuştum şiiri dinlemeden önce.
evet,
Anı kitabı belgesel olarak bir çalışmanız var mı?
evet.
Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani şu ana kadar kendimiz olarak yaptığımız bir çalışma olmadı. Birkaç kere başka işte TRT'nin ya da başka bazı belediyelerin bizimle irtibata geçip yapmış olduğu Erdem Bayazıt belgeselleri oldu. Bizim konuşmacı olarak katıldığımız. Fakat şu an çok güzel bir fikir verdiniz. Özellikle babamın akranı diyebileceğimiz arkadaşlarının birçoğu ebedi aleme irtihal ettiler. Ama hayatta olan bazı arkadaşları da var. En azından onlar hayattayken böyle bir çalışma yapılmış olsa gelecek nesiller için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir fikir verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Fatih abiye, Fatih Kitabevi'ne de buradan hürmetlerimizi iletelim.
Evet, evet,
O da işte bu çalışmaların içerisinde. Bu arada teknik yönetmenimiz Serdar Aydın da çok güzel bir sürpriz yaptı. Planımızda yoktu bu şiiri yayınlayarak.
evet. Sağ olsun.
Güzel oldu. Sayın Yusuf Beyazıt, bizde hep 24 Temmuz Gazeteciler Bayramı diye düşünülür. Bu da bir sansürün kalkması diye söylenir. Biz o zaman içinde bulunduğumuz kuruluşla 7 Güzel Adam'ı toplu gösterimler de yapıyorduk.
Evet.
Türkiye'de öyle bir kaotik ortam vardı ki kendi edebiyatımızdan, kendi sanatımızdan uzak tutuluyordu. İşte ismini vermeyeceğimiz bir değişik insanlar, bir değişik yaşam tarzları vardı. Üstü örtülüyordu. Herhalde Erdem Beyazıt'ın bu genç kuşaktaki, özellikle genç kızlarımız arasında hayran kitlesi daha fazla. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Türkiye'nin geçmişte olduğu bu dönemleri siz tabii ki benden daha iyi bilirsiniz. Daha çok yaşadınız. Biz sonlarına denk geldik. Biz 28 Şubat döneminin de işte ilkokulda falan okuyorduk. Yani biz sonlarına denk geldik ama küçük olduğumuz halde yaşadık. Biraz da ben böyle siyasi şeylere meraklı bir insan olarak babam hatta bir gün annem anlattı geçenlerde. 6 yaşında bir tabii, tabii.
Milletvekili aynı zamanda kendileri, evet.
Annem anlattı. 6 yaşındaymışım. Bir gün babam yatacakmış. Ben demişim baba ben yatmayacağım, siz uyuyun demişim. Babam demiş oğlum niye yatmıyorsun? Saat geç oldu. Demişim ki Adnan Menderes'le ilgili bir belgesel var, onu izleyeceğim demişim. <laughs> Babam da anneme demiş ki oğlum bu ne biçim çocuk bu yaşta böyle şeylere kafa yoruyor filan. 6 yaşında o belgeselleri filan izliyordum. Yani biraz siyasete merakım oradan geliyor. Ama tabii özellikle son 2002'den beri çok ülkemizde ciddi bir dönüşüm yaşandı.
Ciddi bir sessiz bir devrim yaşandı. Siz düşünebiliyor musunuz? 2002 yılından önce bu kadar kültür merkezine, bu kadar okullara, Anadolu liselerine, birçok yere Erdem Bayazıt isminin verilebileceğini. Şu an benim sayamadığım, bilmediğim bile birçok yerde babamın ismi verildiği caddeler, sokaklar, birçok adının yaşatıldığı yerler var. O yüzden bütün bunları neden olan herkesten Rabbim razı olsun diyorum.
Evet. Çünkü klasik bir yapılanma var. Sosyal medyadan özellikle bu pompalanıyor. Z kuşağı işte şunu istiyor, Z kuşağı bunu istiyor.
Evet.
Z kuşağına bakıyoruz ki çok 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 fazla yedi güzel adamı takip eden isimler var. Ne dersiniz?
Çok. Evet, şu an bu yayını izleyen bir kardeşim var. İzninizle ona bir selam yollamak istiyorum. Z kuşağı demişken genç bir edebiyatçı kardeşimiz.
Evet.
3 ay kadar önce beni internetten buldu ama yani inanılmaz bir muhabbet besliyorum kendisine. Adı Enes Gürbüz. Yeni şiir kitabı çıktı. Kendisi 16 yaşında.
Enes Gürbüz, evet.
Evet, 16 yaşında bir genç şair Enes Gürbüz 16 yaşında ilk şiir kitabı çıktı bir ay kadar önce.
Genç şair.
Ona selam söylemek istiyorum. Hep niye bunu söylüyorum? Bir nedeni var. Hep dediğiniz gibi Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle diyoruz ama Enes'im gibi, Enes'imiz gibi birçok genç kardeşimiz de var Z kuşağı içerisinde. Gerçekten bir abisi olarak inşallah Ankara'ya bir gün gelirse sizlerle de tanışmasını çok isterim.
Teşekkür ederiz.
Sizinle böyle ortamımızda bulunmasını çok isterim.
Programı alırız.
Çok mutlu oluruz. O şu an inşallah biz de Twitter'da bir mavera sohbetleri kurmak istiyoruz. Bir gün onur konuğumuz olarak gelirseniz çok memnun oluruz Twitter üzerinden. Sizi ağırlamış oluruz. Böyle Enes'in öncülük ettiği bir şey, o verdi fikri.
Twitter üzerinden buradan Erdem Bayazıt hayranlarına söyleyelim.
Evet.
Twitter üzerinden mavera sohbetleri var. Böylelikle birçok ismi, önemli ismi de burada herkesin, özellikle gençlerin görme imkanı var.
Evet. Evet. Kesinlikle. Twitter'da böyle dinleyici oluyor. Bir 10 kişiye kadar konuşmacı oluyor biliyorsunuz. Canlı yayınlarda. Biz istiyoruz ki geçen böyle Zoom üzerinden toplanıyorduk. Baktık hani belli bir sınırlı bir kitleye ulaşıyoruz. Dedim hani bari Twitter'dan yapalım. Nasibi olan herkes gelsin dinlesin. Çünkü çok güzel keyif aldım. Belki bir edebi yönüm yok. Belki yazmış olduğum bir şiir yok. Ama edebi ortamlarda bulunmaktan inanılmaz derecede keyif alan bir insanım. O sohbetlerde bulunmaktan, o anıları dinlemekten inanılmaz keyif alan bir insanım. Dedim bari Twitter üzerinden bunu yapalım. Enes de öncülük etti. Bütün site bile açtı yani. <laughs> Yani çok acayip bir kardeşimiz. Gerçekten inşallah ben sizi böyle anmış olduk. Ona sizin numaranızı da vereceğim. Sizlerle de tanışmasını çok istiyorum.
Sağ olun.
Kıymetli abim. Evet.
Yusuf Bey, Adil Erdem Beyazıt'ın hayatı boyunca biriktirdiği, okuduğu, altını çizdiği kitaplar vardır.
Evet.
Kıymetli eşyaları, kalemleri, onları toparlayabiliyor musunuz? Nasıl durum?
Yani birçok kültür merkezinde de böyle müze gibi işte Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi açıldı Maraş'ta. Çok güzel, tavsiye ederim. Gerçekten o bölgede hatta Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir müze Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz yaptı. Orada mesela babamın takım elbisesini yolladık, kişisel eşyalarından yolladık, bazı kitaplarından yolladık. Çok şükür babamın kitaplarını muhafaza ettik. Yani birçok kitabı şu an hala annemlerin oturmuş olduğu evde kütüphanemizde muhafaza ediliyor. Hepsine sahip çıkıyoruz.
Ne kadar kitap var tahminen?
Yani sayı olarak net bilmiyorum ama bayağı böyle bir yani bir iki katına kadar dağıtıldı. Babam hayattayken de bazı köy okullarına falan böyle annemin yollamış olduğu kitaplar vardı. Ama tabii Üstad Necip Fazıl Kısakürek, Sezai Karakoç, Nuri Pakdil, Cahit Zarifoğlu gibi büyüklerimizin babam için imzaladığı, babama hediye ettiği bazı ilk basım kitaplar var. Onları kesinlikle tabii kimseye vermedik. Onlar duruyor. Onlar için ayrı bir yer açtık kütüphane, yeni kütüphane aldık. Onları yerleştirdik yani kütüphaneye. Fakat bazı böyle babamın zamanında almış olduğu bazı romanlar, kitap, onları da hani insanlar istifade etsin diye bazı köy okullarına yolladık. Bir de bazen babam adına kütüphaneler açıldığında babamın kitabından o bağışta yaptık yani.
Evet.
O anı olsun diye şey yaptık.
Peki İstanbul'da en çok nereye gitmeyi severmiş Adil Erdem Bayazıt? Nerede bulunurmuş? Örneğin işte diyelim ki Kumburgaz mı, Adalar mı yoksa başka bir yer mi? Onunla ilgili bilginiz var mı?
Ya benim bilgim şöyle var, hani beraber gittiğimiz yer olarak var. Özellikle babamla yani birçok yere giderdik ama en çok gitmeyi sevdiği yerlerden biri Üsküdar'ı çok severdi. Hatta bir Üsküdar Risalesi yazmak istedi vefatından önce. Nasip olmadı. Başladı ama şiiri bitiremedi. Çok araştırmalar yaptı o dönem. Birçok kitap aldı. Hep şunu derdi, Kudüs Üsküdar'dan başlar derdi rahmetli babam.
Harem, atalarımız harem derdi, evet doğru.
Evet, yani o nedenle Üsküdar'ı çok severdi. Pierre Loti'yi çok severdi. Oraya giderdik. Pierre Loti'yi çok severdi. Hatta mezarı da şu an Pierre Loti'de, Eyüp Sultan'da.
Eyüp Kabristanı'nda, evet.
Evet, o Eyüp Sultan'ı da çok severdi. Pazar içi girişinde babamın mezarlığı. Yani demek istediğim böyle benim bildiğim buraları çok severdi. Özellikle işte Üsküdar. Ama tabii ailecek gittiğimiz böyle yemek yediğimiz yerler olurdu. Mesela Çamlıca'da Çömlek lokantası var, kuru fasulyeci. Oraya kuru fasulyesini çok severdi. Oraya gittim hep.
Şundan sormak istiyorum sevgili Ökkeş Yusuf Bayazıt.
Evet,
Bir Erdem Bayazıt evi açılıp bütün bu kıymetli ilk imza kitaplarını, çok özel fotoğraflarını halkın kavuşacağı, örneğin bir Barış Manço adına Moda'da bir Barış Manço evi yapılmıştır yaşadığı yer.
evet,
Böyle bir gelişme olabilir mi?
evet.
Çünkü genç nesiller bu çalışmalara çok önem veriyorlar artık.
Evet. Yani gerçekten böyle bir çalışmada bulunmak isteyen bir belediye olursa, belediyeler tabii bunu daha çok üstlenir diye düşünüyorum. Biz ailecek seve seve her türlü desteği veririz yani o konuda hiçbir sıkıntı olmaz. Çok güzel olur. İnşallah yani Üsküdar bence çok güzel olacak. Babam Üsküdar'ı çok severdi yani. Mesela öyle bir şey olsa biz de her türlü desteği veririz yani öyle bir şey imkan olursa.
Evet. Buradan şöyle de sormak gerekiyor. Artık değerlerimizi tabii ki o tahakkümler, o zorlamalar, Türkiye'ye enjekte edilen düşünceler kalktığı için isimlerimizi daha iyi biliyoruz. Onlara artık bir edebiyat, bir düşün mirası olarak da bakmak gerekiyor herhalde.
Evet,
Devletimiz bu konuda daha hassas olmalı.
kesinlikle.
Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Bu konuda tabii ki geçmişe göre çok daha farklı iyi bir noktadayız. İnşallah daha da iyi olacağız. Ben yani özellikle son dönemde siz de takip etmişsinizdir mutlaka. Mesela Nuri Pakdil'in amcamızın, Rasim amcanın evine devlet büyüklerimizin sık sık gitmesi, onları ziyaret etmesi böyle o dönem hani gerçekten bunlar çok değerli. İnşallah daha da iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Bu konuda çok umutluyum yani inşallah.
Evet. Nuri Pakdil'i de devletin izniyle hamam önünde Taceddin Dergahı'na defnettiler.
Evet,
Muhsin Yazıcıoğlu'nun bulunduğu yere.
evet.
Tabii ki bu daha çok yeni nesillerin anlama tanıma açısından yer kaydediyor. Bu yedi güzel adamla ilgili, o çevreden ailelerle ilgili de görüşüyorsunuz herhalde.
Evet, benim bir fikrim vardı. Bunu ben yapmadım ama fikir babası bendim. Cahit Zarifoğlu amcanın oğlu Ahmet abi, Ahmet Zarifoğlu'na rica ettim bir gün. Dedim abi hani Mavera Mirası diye bir grup kuralım ama ben kurmayayım dedim. Hani sen kur abimiz olarak. Ahmet abi sağ olsun herkesi ekledi. İşte Akif İnan amcamızın kızı, Cahit amcamızın çocukları, ondan sonra Rasim amcanın evlatları, İmran abi işte, Betül abla filan. Hep beraber, pardon özür dilerim Merve abla. Hep beraber Betül abla Cahit amcanın kızının ismi karıştırdım kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah.
Hep beraber bir şey yaptım, grubu kurduk. Oradan irtibatımız, şeyimiz hep konuşuyoruz. Zaten hep görüşüyoruz ama orada böyle bir WhatsApp grubu olması da bir şeyi artırdı yani hani görüşme sıklığını arttırdı.
Bu çok güzel.
Evet,
Mavera Mirası.
evet, evet,
Bu Mavera Mirası ekibini çeşitli zamanlarda aslında etkinliklerde de görmek istediğimizi belirtelim. Süremizin sonuna geldik Sayın Ökkeş Yusuf Bayazıt.
evet.
Son ne söylemek istersiniz?
Evet.
Son olarak bugün beni bu güzel edebi sohbete davet ettiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Buradan tüm izleyen izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Demek istediğim hani babamın bir öğüdüyle son vermiş olayım sözlerimi. Babam hep şunu derdi. Bir de derdi ki bir doktor çok kitap okumadığı sürece iyi bir doktor olamaz derdi. Hep buna inanırdı. Benim de böyle ben maalesef çok uyguladığımı söyleyemem ama kitap okumanın önemini vurgulardı. Buradan izleyen genç kardeşlerimize de bunu hatırlatmış olalım. İnşallah böyle daha çok kitabın okunduğu, daha güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle deyip teşekkür edeyim.
Biz teşekkür ederiz katkı verdiğiniz için. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Evet efendim, Ökkeş Yusuf Beyazıt'la beraberdik. Erdem Bayazıt'ı anlatmaya, gençlikle ilişkilerini ifade etmeye çalıştık. Biz medeniyetimizin kendi taşları ve kendi yollarında olacağız. Biz kendi değerlerimizi bileceğiz ki geleceğe doğru adım atalım ve bir millet olmanın, bir medeniyet olmanın şuuruna varalım. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.